Türkiye'de yaşadığın en ilginç olay neydi? Sonunda birisi bunu sordu ya. Dostlarım, ben şimdi otobüse bindim. Yanımda da sevgilim ve arkadaşımız vardı. İşte biz üçlü arkaya geçtik, arkada oturduk. Sevgilim ve arkadaşım beraber konuşuyorlardı. Ben de biraz telefona bakıyordum. Önümüze bir dayı oturdu. O dayı da ikide bir arkasına dönüp duruyordu. Böyle bir şeyler yapıyordu böyle. Ben de böyle baktım, ne oluyor ya? Bir şeyler ne oluyor yani? Dayının herhalde rahatsızlığı var herhalde. Fazlası umursamadım. on beş yirmi dakika öyle yaptı neredeyse yolculuk boyunca. Böyle. Dayı tam ineceği durakta ayağa kalkıyor ve sevgilime bakarak amma çok konuştunuz be dedi. Ben de o arada böyleyim. Çünkü açık alandasın, topluma açık bir yerdesin. İnsanların konuşması normal bir şey bence. Ben de dedim ki sana ne oğlum? Belki demem gerekiyordu. Hani bana deseydi ben görmezden gelirdim. Ama sevgilime ve arkadaşıma bunu dediği için ben onları savunmak istedim. Sonra o dayı böyle beni itti böyle. Elini dokundurdu buraya. İtti beni böyle. Sonra ben dedim sıkıntın varsa gel aşağıda çözelim şunu dedim. Sonra dedi ki otur lan yerine filan filan. Ben de hani kalkacak gibi yaptım, böyle kalkacaktım. Kavga başlardı yani bana dokunduğu için. Sonra önlerde duran bir tane daha dayı vardı. Arkaya doğru geldi. Ya sen de tak maskene yan filan dedi bana. Ee, öncelikle sana ne? Sen ne karışıyorsun? Otobüstekiler sırf adam yaşlı diye onu haklı buldular. Yani öyle diyebilirim. on bir yıldır Amerika'da yaşıyorum ve on bir yılda görmediğim şeyi Türkiye'de bir haftada gördüm. Yani tecrübe ettim. Ve o olaydan sonra içimden dedim ki dayılar ve teyzeler gençlerden nefret ediyor Türkiye'de. Yani bunu hissettim ben açıkçası.